Arkadaşlar, bugün Age of History 2 oynuyoruz. Şimdi yeni oyun diyelim. Ben modern dünyada oynayacağım. Bu senaryo değil. Yok, bu senaryo değil. Ya rastgele senaryo seçelim. Rastgele. Pek keyifli bir şey <laughs> değil ama bu çıktı. Neyse, bu seferlik böyle yapalım. Şimdi şeyi ayarlarını bir ayarlayalım. Tamam. Ne çıktı? Bu krallığı pek sevmedim ama ben. Oynayacağız artık. Öyle böyle oynayacağız. Ben yine bir sınır asker basayım. Asker basılmıyor ama. Para yok. Ama vergi ver. Biraz para kastıralım. Bunu bir 50.000 yapabilirsem yapacağım. Yapamazsam 40.000'de <laughs> basacağım ortam. Oh, savaş. Savaş. Ben bir bununla barış yapacağım. Olmaz, olmaz. Olmaz. Çok erken yakaladı bizi. Ve end.